Lila Kozmetik 2003 yılında Toptancılar sitesinde 100 metrekarelik bir alanda hayatına büyük umutlarla başlamış ve Allah'a şükür bugün gelmiş olduğu noktada başarılı bir adımını sergileyerek ilk gün yanımızda olan Mahir arkadaşımız o dönem 100 metrekarelik alanda bizimle sohbete gelmişti. Bende ayrı bir yeri vardır Mahir'in. Bugün o 100 metrekarelik bir yerden <clears throat> mevcut şu anda 20 bin metrekarelik bir alana, kapalı alana ve 13 bin metrekare, oraya daha sonra değineceğim. 13 bin metrekarelik bir ilan kapalı alanda birlikte mevcut 33 bin metrekarelik kapalı alanda hayatına saç boyası üretimi ile devam eden ve kozmetiğin saç kısmıyla ilgilenen bir şirket haline geldi. Evet, biz 21. yılımıza girdik. 2003'te başlayan bu serüvenimiz büyük umutlar, büyük hayallerle devam ediyor. Hikayemiz halen böyle ilk günkü enerjisini, <clears throat> ilk günkü o amacına hızlı bir şekilde devam ediyor. Bugün 60 milyon adet ile 2023 yılını 60 milyon adet ile kapattık. Bu saniyede iki kişinin, yani 365 gün saniyede iki kişinin 24 saat boyunca saçını Lila Kozmetik'in ürettiği saç boyasıyla boyaması, renklendirmesi anlamına geliyor. Bizi gururlandıran şey nedir? 81 ilin herhangi bir haritada 81 ilin herhangi bir ilçesine parmağınızı basın. O 81 ilin ilçesinde bizim ürettiğimiz ürün vardır. Tabii 21 yılda geldiğimiz nokta bu. Artı asıl hani sevindirici olan, açımızdan sevindirici olan şey, Türkiye'de bir saç boyası ihracatı yapılıyorsa bunun %44'ünü yine Diyarbakır Organize Sanayi'de, Diyarbakır'daki suyu, personeli de üretilen saç boyasının %44 ihracat rakamlarını biz belirliyoruz. Yani Türkiye'de saçılan, ihraç edilen saç boyasının %44'ünü Lila Kozmetik tesislerinde üretilip sevk edilmekte. Bu da bizim için gurur verici bir olay. Bizim birinci hedefimiz 100 milyon adeti yakalamak. Orta vadede hedefimiz 300 milyon adet. Uzun vadede hedefimiz 500 milyon adeti yakalamak. Yakalanır mı? Yakalanır. Biz de bu enerji, bu ekip, bu güzel sinerji olduğu sürece dünyanın her yerine saç boyasını göndereceğiz. Biz kadınları çok seviyoruz. <laughs> Onları güzelleştirmek için elimizden gelen her şeyi yapıyoruz. Kadınlar bizim baş tacımız. Onlar mutlu olunca dünya mutlu oluyor arkadaşlar.
O yüzden bizim işimiz, gücümüz güzellik ve biz Lila Kozmetik olarak saç boyasını kendimize aldık ve saç boyasında gelişiyoruz. Şu an dokunmuş olduğumuz milyonlarca kadının saçlarındaki o güzellik, onların kendini mutlu hissetmeleri bizi de mutlu ediyor. Lila Kozmetik 600 personel ile, yani 21 yıl önce 3 kişilik kadroyla yola başladık. Bugün 600 kişilik bir personele sahibiz. Bunu da 85 çalışanımız kadın. Bu kadın çalışanlarımızın %90'ı da beyaz yakalı. Yani biraz da böyle şey diyor, hani Lila'da kadın olmak lazım. <laughs> Böyle bir pozitif bir yönü var. Gelecekle ilgili anlattım ben size. Uzun vadede hedefimiz adetler. Bir de biliyorsunuz 20 ay önce biz Lila Kozmetik'te her sanayicinin başına gelebilecek elim kazalardan bir yangın geçirdik. Yaklaşık o dönem fabrikamızın 1/3'ü yandı. O dönem biz müthiş bir üzüntü içerisindeyiz. Ama Diyarbakır, özelde Diyarbakır halkının, sonra Türkiye'deki herkesin bizimle dayanışması ve bizim teselli kaynağımız oldu arkadaşlar. Yani fabrikada yangın olduğu zaman insanların akın akın bu fabrikaya gelip ne yapabilirim? Yani ne yapabilirim? Bu fabrika için kolimi taşırım. Bu fabrika için yapabileceğim ne var deyip insanlar akın akın buraya geldi. Tabii biz o telaşta onun farkına varmadık ama sonradan fark ettik. Evet, gerçekten Lila artık Mehmet Cansız'ın bir markası, malı değil. Lila özelde Diyarbakır'ın, genelde Türkiye'nin artık bir markası haline geldi. Lila sadece Mehmet Cansız'ı temsil etmiyor. İnsanlar akın akın buraya geldiği zaman benim açık söyleyeyim teselli kaynağım oldu. Sonra düşündük ne yapabiliriz, ne edebiliriz? Bu insanlar bizi bu kadar seviyorsa ben bir sanayici olarak yapabileceğim şey insanlara istihdam sağlamak. Bugün 600 kişi binlerce kişiye nasıl çıkarabilirim? Bunun hesabını yaparken biz 3. etapta 100 bin metrekarelik bir arsa aldık. Madem biz sanayiciyiz, Allah bize bu şeyi vermiş, bu yeteneği vermiş, biz üreteceğiz. Şahsım adına söylüyorum, üreteceğim. Dünyaya ben bu ürünü satacağım. Ve hani ben personelimi çok seviyorum. Duyduğuma göre onlar da beni çok seviyor. <laughs> Bunu farklı farklı yerlerden duymak bir işveren olarak beni mutlu ediyor. Cidden hani onların en konforlu bir şekilde çalışmalarını istiyorum. Çünkü empati yapıyorum. Ben sanayici babanın oğlu değilim.
Hayatımızda yani sülalemde sanayici yok. Bırak ticaretle uğraşan yok. Demek bütün yetenekler <laughs> bizde birleşmiş. Ben personeli seviyorum. Kendimi onların yerine koyuyorum. Onları ne mutlu eder? Onları hani nasıl daha konforlu bir hale, çalışırken mutlu hale getirebilirim? O empati yaşadığın zaman zaten otomatikman bazı şeyler düzeliyor. Evet, biz hani ne yapabilirim noktasında ben bu şehre o zaman bir istihdam sağlamak için yeni bir fabrika arsası aldık. Ve o fabrikada dünyanın en büyük saç boyası fabrikasını, bakın dünyanın en büyük saç boyası fabrikası hayalini kurmaya başladık. Mevcut yerimiz 20 bin metrekareyken orada bittiği zaman 60 ve 80 bin metrekareyi bulacak kapalı mekandan bahsediyorum. Bir saç boyası, sadece saç boyası üreten bir fabrika haline gelmek istiyoruz.
Sanayici Derneği'nin toplantısında malum ekonomik sorunlardan bahsedildi. Asgari ücrete dair bölgesel düzenleme talebinde bulundular. Sizde durum nedir? Asgari ücreti hani insani bulmayanlar, evet
Şimdi benim vicdanım asgari ücretin insanlara yetmediği kanaatindeyim. Tabii farklı sektörlerde bunu tekstil için konuştuğumuz zaman orada iş emek yoğunluğu daha fazla. Yani bizde de öyle ama ben bir insani olarak baktığım zaman o paranın bir kişiye yetmeyeceğini düşünüyorum. Biz ne yapabiliyoruz bununla ilgili? Şahsım olarak biz ne yapıyoruz? Biz ilave ek ödemeler yapıyoruz. İşte market kartları veriyoruz. Geçen işte ilave bir maaş verdik, para yatırdık. Ben hani şahsımda kendimden sorumluyum. Şahsım olarak düşündüğüm zaman o para bir insana yetmiyor. Ne yapabilirim? Dönem dönem işte çocukları mutlu ediyoruz. Onlar da bizi seviyorlar. <laughs>